Merhaba arkadaşlar, İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda bulunan ikinci dikili taş Obelisk ya da diktiren imparatorun adıyla Theodosius dikili taşı olarak bilinen bir Mısır dikili taşıdır. Bu dikili taş ilk olarak eski Mısır'da on sekizinci sülale hükümdarlarından üçüncü Tutmosis'in adına milattan önce bin dört yüz elli civarında yapılmış ve bir benzeriyle beraber Karnak'taki Amon-Ra Tapınağı önüne yerleştirilmiştir. Obelisk'in üzerinde Mısır'ın hieroglif yazısıyla net bir yazı bulunmaktadır. Bu yazıda Tutmosis'in babası için Karnak'ta bir obelisk diktirdiği ve Mezopotamya'da bir anıt yaptırdığı anlatılmaktadır. Üzerinde Firavun'la Tanrı Amon-Ra'nın resimleri de vardır. Ee, Yeni Roma yani Konstantinopolis kenti kurulduğunda Mısır'dan çok sayıda bu şekilde obelisk yani e, dikilitaş getirilmiştir. Büyük Konstantin de bunlardan getirmek istemiş ancak bu bir süre gecikmiş. Ondan sonraki imparatorlardan birinci Theodosius zamanında bu dikilitaş yani obelisk buraya dikilmiştir. Boyu yaklaşık on dokuz metre altmış santim olan taşın ilk halinin çok daha büyük olduğu, şu anda üçte ikisinin ancak kaldığı düşünülebilir. Anıtın alt kısmı muntazam bir şekilde düzeltilmiş. Bu sırada üzerindeki yazılardan birisi de tam ortasından kesilmiştir. Büyük ihtimalle taşıma sırasında kırılmış ya da hafifletilmek amacıyla bir kısmı kesilmiş olabilir. Dikilitaş mermerden bir kaide üzerine oturtulmuş. Kaidede yine mermerden yapılmış temel kısmının iki yüzüne Grekçe ve Latince kitabeler işlenmiştir. Yine de dikilitaşın dört tarafındaki Mısır yazıları net olarak görülmekte. Osmanlı dönemi boyunca dikilitaşın etrafındaki zemin tüm meydanla beraber yaklaşık beş metre yükselmiş ve İngiliz araştırmacı Newton Nisan bin sekiz yüz elli yedide bunun etrafını kazarak en alt seviyeye kadar inmiş ve bu yüzden çevresinde bir çukur nokta bulunmaktadır. Hipodroma konulurken obelisk için mermerden bir kaide ve çeşitli kabartmalar arasında taşın dikilişini gösteren bir de resim yapılmış ve bu alt kısma işlenmiş. Hipodromu süslemek için getirilen obelisk'in kaidesindeki bu resimde araba yarışları ve onları seyreden imparatoru gösteren kabartmalar net olarak görülmektedir.